Sakın ama sakın evde veya başka bir yerde denemeyin arkadaşlar. Ben size söylemiştim. Ben size söylemiştim çavdar ekmeği aleti. Ben size söylemiştim.
Abi geliyor.
Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor?
Yiğit geliyor.
Ne geliyor lan?
Paylaş.
Merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün söz verdiğim gibi evini yakmaya geldim paylançonun. O yeni paylanço denilen gevşek var ya. Onun bugün evini yakmaya geldim. Size söz vermiştim. Şimdi ilk olaraktan mekanın oradayız arkadaşlar. Bakacağım aşağıya. Gündüz geldim. Gündüz geldim buraya. Bakın görüyorsunuz evi orada şu anda. Evi şurası biliyorsunuz. Geçen videodan da gördünüz zaten. O videoyu da izlemeyenler gidip şuradan izleyebilirler arkadaşlar. Aşağı inelim. Evinin oraya. Bakalım. Bu sefer orada mı? Bu sefer acaba orada mı arkadaşlar? Gidelim bakalım. Geçen geldiğimizde evde yoktu. Ama şimdi evde mi değil mi bilmiyorum. Hatta tam burada kartopu falan atmışlardı arkadaşlar. Kim attı bilmiyorum. Büyük ihtimal paylanço attı. Bakalım. Evinin kapısı mı açık lan? Sanki kapısı açık. Neyse dur dur. Ben şimdi bir kolaçan edeyim. Akşam geleyim yakayım burayı moruk. Bir bakalım. Duruma göre hareket edeceğiz. İnşallah orada yoktur. Gel gidelim. Evine geldik. Size şöyle bir şey söyleyeyim ama. Şöyle bir şey söyleyeyim. Galiba içeride. Vallahi içeride olabilir. Aha. Yemin ederim içeride lan. Yemin ederim içeride lan. Vallahi lan. Bak. İçeride yatıyor. Dur gidelim oraya gidelim gel. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah saldırmaz. Uyuyordur inşallah. Uyuyor mu lan acaba? Uyuyor uyuyor bak arkadaşlar uyuyor. Bak uyuyor. Bak uyuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Uyumuş burada. Yatağına bakın yatağına bakın. Oğlum bunu uyandırmayalım lan. Bize çok büyük zarar verir. Bismillahirrahmanirrahim. Uyuyor lan uyuyor lan. Baksanıza. Baksanıza. Uyandı mı lan uyandı mı lan? Bismillahirrahmanirrahim. Uyandı mı lan? Uyanırsa bizi lime lime eder. Allah çarpsın. Ne?
Bize bakıyor.
Bize mi bakıyor? Yok lan uyuyor uyuyor saçmalama. Bence şu an 3. rüyasını falan görüyor moruk. Paylançolar ne rüya görüyor lan acaba İsmail?
Ben de çok merak ediyorum.
Değil mi?
Nereye?
Buna bir zarar vermem lazım benim bugün. Uyuduğu haldeyken. Sen tut bunu.
Kar kapatıp kaçalım mı?
Yok yok. Ben buraya zarar vermeden gitmeyeceğim. Gece de belki gelirim tekrar.
Lan! Lan! Al sana lan! Aa! Aa! Lan! Geliyor, geliyor! Geliyor, kaç geliyor! Aa! Geliyor! Geliyor, geliyor! Lan kaç kaç! Lan! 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 Evine zarar verdik, evine zarar verdik. Evine zarar verdik. Oh! Hiçbir şey yapamazsın lan bize, hiçbir şey yapamazsın. Ne var lan? Ne var lan? Yürü git lan işine, yürü git. Akşam geleceğim, evini yakacağım senin akşam. Bekle. Akşam geleceğim, o evini yakacağım senin. Yavşak. Bekle lan. O evini yakacağım. Söz verdiğim şeyi yaparım ben. Akşam geleceğim. Yakalayamadı. Evinin örtüsünü yırttık, kapısını yırttık. Çok yoruldum. Aa bak ne yapıyor orada bak. Bak ne yapıyor orada bak. Arkadaşlar. Ne yapıyor? Serdi oraya bir şeyler yapıyor bak. Ne yapıyor lan? Onu tutayım. Ne yapıyor lan bu? Ana! Gördünüz mü arkadaşlar? Gerçekten çok garip. Ne yaptığını anlamış değilim şu an. Bak başka hareketler yapıyor bak. Buraya gelemez, kaçarız direkt zaten. Ne bakıyorsun lan, ne bakıyorsun? Aha. Aha. Akşam bekle sen, bekle. O evini zindan edeceğim sana aslan. Bekle. Bekle. Sen benimle uğraşmak neymiş? Ona gör, onu göreceksin. Az kaldı. Onu göreceksin. Ne? Geliyor mu? Lan oğlum saçmalama lan. Ne gelmesin lan? Ne gelmesin lan? Ne gelmesin lan? Bak. Az önce oradaydı. Şimdi nerede göremiyorum ama. Çalılardan göremiyorum ama büyük ihtimal orada bir yerde arkadaşlar. Sizden 20.000 like istemiştim. Ben de yapıyorum işte. Akşam buraya gelip aleve vereceğim burayı. Aleve. Yemin ederim size. Hani YouTube'da böyle bir şey yapan yoktur. İlk olabilirim. O yüzden bana saygı gösterin arkadaşlar. Yani her şey Çavdar Ekmeği ailesi için. Her şey. Ben bu riski alacağım. Bu paylanço belki benim aileme kadar zarar verebilir. Oğlum Merteli bak, eğer bu videoyu izliyorsan sakın gidip gizlice bu paylançonun numarasını bulup ararsan seni öyle bir kötü yaparım ki. Ben sadece sana onu söyleyeyim. Beni buradan izliyorsan sana sadece bunu söyleyeyim. Üstüm başım dondu ya. Baksana Chucky çok üşüdü arkadaşlar. Chucky çok üşüdü. Ben de çok üşüdüm. Kendinize iyi bakın şimdilik. Akşam tekrardan videoyu başlatacağım. Şu anlık görüşürüz. Akşam olsun. Videoyu başlatıyorum. Evinin oraya gittiğimde videoyu başlatacağım ve akşam yakacağım. Bay bay.
Şimdi bu gece vurgun var. Bu gece yangın var. Burayı yakıp aleve vereceğim. Gel. Gel. Bak evi orada bak. Evi orada bak. Evi orada. Arkadaşlar bakın evi orada bak. Gördünüz mü bak evi orada. Işık tut oraya. Aynen. Bak gördünüz mü? İçeride mi lan? İçeride mi? Neyse tamam kapat kamerayı, kapat kamerayı, kapat. Arkadaşlar çok tehlikeli bir olayın içindeyiz şu anda. Yavaş yavaş gideceğiz. Umarım içeride değildir. Umarım içeride değildir. Burada Furkan var arkadaşlar.
Yine bizi tehlikeli işlere soktu.
Aynen.
Vallahi.
Işığı o tutuyor.
Vallahi.
Furkan ne yapacağız?
Yine evi yakarız da.
Evi yakıyor muyuz?
Yine tehlikeli işe soktun bizi.
Evet. Sen sıkıntı yapma gel.
Vallahi mı? İyi gidelim.
İnşallah orada değildir.
Ya oradaysa?
Sakın ses yapma. Böyle gizli gizli yaklaşmamız lazım.
Ama ben orada parmak gördüm sanki.
Ne?
Parmak gördüm sanki.
Nerede?
Orada yani eliyle işaret etti herhalde.
Bakayım. Tamam tutma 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 tutma. Dur şuraya geçelim şöyle. Arkadaşlar ben izleyeceğim şuradan. Eğer evden çıkarsa, evdeyse bir şans, evden çıkarsa evi yakacağız. O içindeyken evi yakamam arkadaşlar. Sıkıntı olabilir. Kamerayı şuraya sabitleyeyim ben. Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bakın. Şöyle göstereyim. Aa orada, orada. Vallahi orada. Gidiyor. Nereye gidiyor lan? Nereye gidiyor lan? Arkadaşlar bakın. Gidiyor bakın bakın. Gidiyor. Nereye gidiyor lan? Aa gördün mü lan? Gördün mü lan? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Furkan dikkat et Furkan.
Batur.
Furkan bak evden çıktı gidiyor Furkan bak.
Evini yakalım, evini yakalım.
Evini mi yakalım?
Evini yakalım, evini daha gireriz.
Gidiyor mu? Nerede?
Bırak bırak. Ay tutma ışığı tutma, oraya bakıyor. Işığı tutma.
Bekle dur. Aa orada bak orada. Orada.
Gel evini yakalım, gel.
Bak.
Bırak.
Furkan gel gel, o uzaklaşıyor.
Efendim.
Arkadaşlar o uzaklaşıyor.
Tamam.
Biz de şu anda evin oraya doğru ilerliyoruz Furkan'la beraber. Yakacağız onu.
Ama aşırı soğuk, aşırı soğuk.
Aşırı soğuk, yakacağız orayı şimdi. Evin oradayız şimdi. Ben sabahleyin burayı yakacağız diye şuraya mazot koydum. O mazotu alacağım şimdi, buraya dökeceğim. Burası alev alacak. Burası alev alacak. İçeride ne var bakalım. Gitti mi paylanço, gitti mi bak. İçeride mi? Nerede paylanço?
İçeride yok.
Orada mı? Orayı gösterme, sakın şey yapma.
O da.
Sakın görmesin bizi, sakın görmesin.
Oğlum yatağı var lan.
Oo, yatağı var lan. Oğlum burada bir paylanço nasıl kalabilir lan? Tinerci evi gibi, tinerci evi gibi.
Şuraya bak.
Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Sizce paylanço bana gerçekten zarar verir mi eğer ben böyle bir şey yaparsam?
Veririz tabii oğlum. İnsanın evine zarar veriyorsun. Malına zarar veriyorsun.
Yorumlarda yazın.
Gerçekten yaptığımız iş tehlikeli. Sakın ama sakın evde veya başka bir yerde denemeyin arkadaşlar. Biz yapıyoruz, siz yapmayın.
Ve şu an neredeyiz bir de? Sen düşün yani.
İsa orada bir tane kulübe vardı ya küçük. Oraya gitti büyük ihtimal, oraya gitti.
Evet kanka. Kanka olabilir. Geçen kovaladık ya yukarı doğru.
Evet evet.
Olabilir.
Ne yapmayı düşünüyorsun abi o zaman şimdi?
Ben burayı bu gece talan ediyorum. Gerçekten. Hani ben bu palyaçoyu tanımıyorum arkadaşlar. Tanımam etmem biliyorsun. Paylanço Tayfun değil, Paylanço Yunus değil, Paylanço Hamza değil. Kim lan bu? Bana onu söyleyin. Bana onu söyle.
Ramazan mı yoksa?
Ne Ramazan'ı kanka? Ben senden şüpheleniyordum. Dedim ki sen misin acaba?
Yok bu oğlum.
Sen değil misin? Kim oğlum bu? Yorumlarda onu da yazın.
Tövbe tövbe.
Kim acaba? Oh, oğlum çok soğuk lan. Bunlar ne lan?
Oğlum hiç dikkat etmedik lan.
Aa bak bak.
Oo.
Arkadaşlar bakın buraya kartopları hazırlamış lavuk.
Oo, daha şimdi farkına vardım.
Baksana.
Basmadık ya üstüne.
Evet evet. Bunları bize atıyordu geçen videoda. Geçen videoda da sürekli kartopu falan attı. Zaten buradaydı. Geçen videoda burada geçti. Lavuk buraya ev yapmış. Ben inanamıyorum. Bungalov bir ev. Böyle. Böyle bir ev.
Üçgen şeklinde.
Aynen. Furkan dikkatli ol. Gelirse kaçalım. Yakalım, gelirse kaçalım.
Abi kaçalım da bu soğukta nasıl kaçacağız? Ayakları buz tuttu.
Yapacak hiçbir şey yok maalesef.
O peşimize bırakır mı acaba yarı yoldan sonra? Ya bırakmazsa? Abi onların gücü daha iyi.
Kanka ben bunun riskini alaraktan bugün böyle bir şey yapacağım. Kimse kusura bakmasın. Gerçekten kimse kusura bakmasın. Ben mazot alıp geliyorum şimdi.
İşte oğlum bak başımıza bela alırız.
Kanka artık yapacak bir şey yok.
Nasıl yapacak bir şey yok oğlum. Gözünü seveyim ya.
Kanka bir kere gördük.
Oğlum ya sıkıntı yaratırsa nereye kaçacağız bu havada?
Ne oldu oğlum? Ne oldu lan?
Abi ayaklarımız buz tuttu. O adam bizi kovalarsa nasıl kaçacağız?
Ne? Lan oğlum hiçbir şey olmaz. Ben şimdi burayı var ya bak şimdi izle, izle, izle.
Emin misin? Hepsini dökme bari. Adamın fazla zarar vermeyelim yani.
Arkadaşlar gazamız mübarek olsun diyorum. Ben başka hiçbir şey söylemiyorum ve burayı döküyorum.
Abi dikkat et, dikkat et. Üstüne başına bulaştırma. Dikkat et. Abi sen ne yapıyorsun?
Bismillahirrahmanirrahim. Sana bir şey söyleyeyim mi? Üstüme bulaşmış olabilir, yanabilirim, Allah çarpsın.
Kanka bu palyaçonun gazabından kurtulamayacağız zaten.
Hepsini boşaltma. Çok zarar verir abi. Dur. Kartonu getireyim mi?
Sessiz ol, sessiz ol. Sana bir şey söyleyeyim mi? Aleve vereceğim şimdi burayı.
Kartonu alayım mı? Onu uzak tut, onu uzak tut. Aman diyeyim.
Bunu uzak mı tutayım?
Uzak tut tabi abi. Bir de yanmıyormuş ne gülerim he.
Kanka elini çak direkt parlar ya.
Aynen.
Kanka yok, korkuyorum, tek elimle yapamam.
Kartona niye uğraşıyorsun?
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Aleve vereceğim burayı, aleve vereceğim. Aleve vereceğim burayı. Burayı bugün aleve vereceğim. Ben size söylemiştim. Ben size söylemiştim çavdar ekmeği ailesi. Ben size söylemiştim.
Abi geliyor.
Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? Ne geliyor kanka?
Yiğit geliyor. Paylaş.
Ne geliyor, ne geliyor? Evi yaktık, evi yaktık arkadaşlar, evi yaktık. Arkadaşlar evi yaktık arkadaşlar. Evini yaktık arkadaşlar. Gördünüz mü? Bak ağlıyor orada bak. Bak evini yaktık.
Ya lan söndürmeye çalışıyor, söndürmeye çalışıyor. Oğlum saldırmasın bize, bak evini yaktık, nasıl üzüldü, bak nasıl üzüldü.
Abi. Abi gözünü görmüyor musun? Yaptığı hareketlere bak. Yaptığı hareketlere bak.
Oha, yaptığı hareketlere bakın arkadaşlar.
Abi bak.
Oha.
Abi sen şaka mısın? Niye böyle bir şey yaptık biz ya? Abi.
Arkadaşlar evi cayır cayır yanıyor arkadaşlar. Evi cayır cayır yanıyor.
Abi gözünü seveyim, ne yapıyoruz biz?
Evi cayır cayır yanıyor. Şuna bakın. Ben size söylemiştim, ben size söylemiştim. Ya paylanço benimle uğraşmak neymiş? Sana göstereceğim. Allah Allah.
Abi, abi ne yapıyor abi? Abi öldürecek.
Evi yaktık arkadaşlar.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Evi yaktık.
Şimdi ne yapacağız şimdi?
Şimdi ne yapacağız? Herkes evlere dağılacak. Hiçbir şey sen bilmiyorsun, ben bilmiyorum. Tamam. Oğlum aşağıda paylanço nasıl üzüldüğünü gördün mü?
Abi. Polis gelirse onu boş ver.
Polisi boş ver. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Paylançonun nasıl üzüldüğünü gördünüz mü arkadaşlar?
Gördü tabi abi ya.
Evini yaktık ya, nasıl üzüldü moruk. Nasıl üzüldü?
Abi ben de üzülürüm yani. Düşünsene senin evini yakıyorlar.
Aynen.
Tahmin bile edemiyorum ya. O derece düşemiyorum.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Şimdi o benim evimi yakmasın.
Biliyor mu ki evini?
Bilmiyorum da ya benim evimi yakmasın lan.
Abi biliyorsa sıkıntı.
Evimi yakmasın lan.
Bak biliyorsa sıkıntı. Direkt şömineyi yaktın mı şömineden direkt tahtaya verdin mi yanar ev. Ben sana söyleyeyim.
Arkadaşlar ben eve gidiyorum.
Abi yavaş ol yavaş ol oğlum, ayaklarım buz tuttu, çok soğuk.
Arkadaşlar ben eve gidiyorum. Yaktık. Bitti. Dediğimi de yaptım. Evi yaktım. Artık ne olacaksa olsun.
Vallahi.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere Çavdar Ekmeği ailesi. Bay bay.